Bugün babamla beraber ekmek almaya gidiyoruz. Ama ben etrafı sizin için gezdireceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bismillah. Şu anda geziyoruz. Bakın bu da babam. Neyse. Çok göstermeyeyim. Babam kendisini videoda göstermeme izin vermiyor. Araba. Bismillah. Babam telefon elimden düşmez bu arada.
Efendim oğlum.
Biraz daha hızlı git. Yemin ederim telefon elimden düşmez.
Tamam, dikkatli gidiyorum.
Tamam. Baba hızlı gitsene. Telefon elimden düşmez. Evet, devam ediyoruz. Şu anda Coca-Cola sanki.
Motorun göstergesini gösterebilirsin.
11. Şu anda 12'ye basıyoruz. Neyse. Ben şuradan bakıp size söylerim. Delirdi mi? Abi şuradan hızlı gidiyor. Oo! 18, 17, 16. Oy, az önce ne hızlı gittik var ya. Vallahi. Evet, şuradan dönelim. Babam şuradan döner. Arkadaşlar telefon elimden düşmesin diye biraz sıkı tutuyorum. Siz, yani çünkü telefonumu çok seviyorum o yüzden. Nasıl şuradan fırlayacağım değil mi?
Yol da kötüymüş.
Evet. Arkadaşlar aynısını tekrar söylüyorum. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın değil mi baba?
Evet. Yağız Efe'nin kanalını beğenin ve abone olun.
Çok abonem yok ama neyse.
Arkadaşlarım çok oldukça abonem de çok olur.
Yemin et.
Tabii.
Zaten güzel video çekiyor. Uy, uçuyoruz. Şu anda kaça basıyoruz? 14, 13'e basıyoruz. 12. Bazı gitsene. Takip, pardon.
Şuradan şey alacağız ama BİM'den bir malzeme alacağız. Bir ona bakmam lazım. Bundan dolayı biraz yavaş gidiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi markete gidiyoruz. Ben marketin videosunu da çekebilir miyim?
Efendim?
Marketteyken videosunu da çekebilir miyim?
Çek.
Şimdi motordan indik görmüş olduğunuz gibi. Allah gözüme gelecekti. Şimdi ben buradan gidiyorum. Babam malzemeden gitsin hadi. Şu anda markete girdik. Arkadaşlar şu anda markete girdik. Bak kendimin poşet aldı bir tane. Aa, ketçap var. Acı sos. Among Us sosu.
Şöyle ben kendime bir tane şey alayım. Aa, burada birisi var. Merhaba.
Burada yok galiba. Şey almamış.
Bence kendime bir tane sağlıklı şey alayım.
Yok oğlum, burada yok, gideceğiz.
He tamam.
Yok yok, buradan almayacağız. Bir sonraki markete.
Tabii ki.
Şerbet yok.
Arkadaşlar burada hiçbir şey bulamadık ama ben buradan avucu alacaktım da alamadım. Hadi koş koş koş. Böyle yere yapmayacağım bir daha. Belki sıkılırsınız. Aa, marketçi burada. Video izleyen arkadaşlarım burada.
Burada yok ama diğer bir şubelerinde var. Bir yukarıdaki market.
Şuradan hemen çıkalım. Aa, motor. Motorumuz. Beni bekle. Seni göreceğim. Aa, motor. Şu anda motorumuzun yanındayım. Motorumuzun. Şimdi bineceğiz. <coughs> Hoppala. Şimdi bindik. Telefonu herhalde çok tutamayacağım ama sizin için tutmaya çalışıyorum.
Dikkat et, tamam mı?
Tamam baba. Aa, buradan araba geçiyor. Tofaş mı lan ne? Hep var. Şurayı göstereyim ben sizlere. Bakın burada böyle şeyler var. Önümüzde bisiklet var. Bana dikkat et, önümüzde bisiklet var. Aa, geçtik, bay bay. Allah var bir tane sağ ol. Temizlik ediyorlar.
Bence bu kadar video yeterli. Bir de fırının oraya geldiğimizde açarsın.
Ne?
Fırına geldik, ekmek alıyoruz dersin.
Evet abi.
Çünkü çok video oluyor o zaman. Dakikası çok olur.
Şimdi videoyu kapatıyorum çünkü dakikası çok olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar size bir tane şey göstermek isterim. Burada pardon az önce geride Bugatti'yi gördüm. Evet gerçek. Şimdi koşuyoruz arkadaşlar. Bine geldik şu anda. Hızlı olalım çünkü babam oruç tutuyor. Ezan da okunmak üzere. Şöyle geldik hemen markete. Dolaşıyoruz. Burada şurada gofret var. Ülker gofret.
Ha, burada var oğlum, gel.
Dondurma var mı? Dondurma var mı? Göstereceğim size. Yok yok yok. Burada
Aldım oğlum, hadi çıkalım.
ben daha kendime abur cubur almadım ama neyse.
Ha, var evde bir sürü abur cubur aldım ben.
He pardon.
Akşama yeriz, gel.
Şimdi koşuyorum. Arkadaşlar telefon niye sallanıyor? Onu söyleyeyim isterseniz. Zıplayarak yürüyorum. Hoppala hoppala hoppa.
Oğlum, geç.
Şu anda buraya geldik. Sıra var sıra. Burada ne var arkadaşlar? Bakın. Böyle bir şeyler var. Almayacağım tabii ki de, o kadar fazla abur cubur sevmiyorum. Abi bir tane de telefon okudu. Şunlardan.
Şerbet almadım.
Arkadaşlar burada bir tane iki tane şerbet var. Burada iki tane şerbet var. Bunları biz aldık.
Bu 300 lira olan değil mi?
Bu ne? Gofret keke. Bulaşık deterjan. Dur. Video çok uzun sürdü, o yüzden ben burada kapat. Burada bir tane motor satıyorlarmış. Evet şu anda binden çıktık. Allah. Alacak mı lan? Şöyle çıktık. Şurada şöyle yaparsın. 21x, 15x, 1x. Tabii ki de. Ben videoyu gene kapatmak istiyorum. Evet şu anda ekmekçiye geldik. Babam şurada bakın siyah tişörtünü ekmek almaya geldi şu an. Arkadaşlar size motorun anahtarını göstereyim böyle. Nasıl? Evet şu anda tekrar gidiyoruz. Ekmeğimiz artık nerede? Aa, ekmeğimiz burada. Çok gösteremeyeceğim çünkü düşerim. Gidiyoruz. Allah. Arkadaşlar şu anda taşta gidiyoruz.
Ekranı göster.
Arkadaşlar şu anda 22'ye gidiyoruz. 23, 24. Bak biraz yavaş ol, 24. Abi şu anda delirdik herhalde değil mi? 24, 16, 17, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Göstereyim kamerada. Düşebilir. Ay 24, 25, 26, 27 olsa deliririm. Ay 25, 24, 25, 21, 20, 21. Şuradan da devam edelim. Evet arkadaşlar evimize gelmek üzereyiz. Şu anda evet gerçekten. Evimize geldik şu anda. Burası. Yani arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Bizim motorumuz site. Şu anda geldik eve. İç kısmı. Alanda motordan çıktık. Evimize geldik. Aa, tabii ki de kapı kapalı. Şimdi çözeceğiz. 25 80 yıldız kare 25 80 açıldı. İçerisi kapkaranlık. He. Işık yandı. Asansör deme, merdiven deme.
Gel oğlum.
Bence merdiven de. Video daha uzun olacak demezsin. Evet burada. Evet şu anda zili çalıyoruz.
Şimdi zili çaldık.
Gel.
Evet, şu anda içeriye giriyoruz. İçeriye girdi. Daha fazla video için like atıp abone olun.